Merhabalar, ismim Deniz Akdeniz. Özel Nevia Oran Huzurevi ve Yaşlı Bakım Merkezi'nde yedi senedir kurum yöneticisi ve aynı zamanda sosyal hizmet uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün sizlere yaşlı bakım merkezlerimizin tercih edilmesindeki sebeplerden biraz bahsetmek istiyorum. Yaşlı bakım merkezleri yaşlılarımızın daha rahat ve konforlu bir yaşam sürmelerine yardımcı olmaktadır. Çok sayıda bilimsel araştırma, sosyalleşen yaşlı bireylerin diğer bireylere oranla mental açıdan daha sağlıklı olduklarını göstermektedir. Kuruluşlarımızdan hizmet alan yakınlarınız diğer bireyler ile daha sosyal bir bağ kurmaktadır. Bunun yanı sıra lezzetli yemekler, fizyoterapi seansları, yirmi dört saat profesyonel bakım, acil bir durum olursa müdahale edilmesi ve hafıza bakımı gibi hizmetlerden de faydalanmaktadırlar. Tüm bunları incelediğimizde bir yaşlı bakım merkezine tercih etmek için beş ana sebepten bahsedebiliriz. bir. Rahatlık ve konfor. iki. Yeni arkadaşlıklar edinmek ve sosyal çevre. üç. Bakım hizmetlerine kolay erişim. dört. Daha sağlıklı bir zihin ve güçlü bir beden. beş. Aile bağlarını güçlü tutmak. İlk olarak rahatlık ve konfordan biraz bahsetmek istiyorum. Yaşlı bakım merkezlerimize taşınan misafirlerimiz taşındıktan bir süre sonra rahatladıklarını, bu kararı daha önceden vermeleri gerektiğini dile getirirler. Çünkü ev sahibi olmak bireylere farklı sorumluluklar yüklemektedir. Örneğin faturaların takibi, alışveriş yapılması, tamir ve tadilat işleri, evin temizlenmesi ve düzeninin sağlanması gibi çeşitli sorumlulukları onların sırtına yüklemektedir. Kaliteli bir bakım merkezinde tüm bu sorumluluklar uzman personellerimiz tarafından yerine getirilmektedir. Yaşlılarımıza ise rahatlık ve konfor içerisinde yaşamlarının sürdürmeleri kalmaktadır. İkincisi, yeni arkadaşlıklar kurmak ve sosyal çevre. Kaliteli bir bakım evi, masa oyunları, açık havada yürüyüş ve egzersiz programları, sanatsal faaliyetler, müzik etkinlikleri, yeni arkadaşlıklar edinmek gibi fırsatlar sunar. Ayrıca etkinlik takvimlerimiz siz değerli misafirlerimizin yeni ilgi alanlarını keşfetmenize, hobilerinizi fark etmenize de olanak sağlamaktadır. Üçüncüsü, bakım hizmetlerine kolay erişim. Ebeveynleriniz günün belli saatlerinde evlerine temizlik ya da bakım personelleri çağırabilir ya da hastane randevuları ve ilaç saatleri konusunda, bir yerden bir yere gitmek noktasında, giyinmeleri konusunda sizlerden yardım talebinde bulunabilirler. Yaşlı bakım merkezlerimizde destekli yaşam hizmeti sunduğumuz tüm bu hizmetler ve daha fazlası uzman personel kadrolarımız tarafından yerine getirilmektedir. Ayrıca Alzheimer ve demans rahatsızlıkları olan bireylerimiz için de hafıza bakım hizmetlerimiz yer almaktadır.
Dördüncüsü, daha sağlıklı bir zihin ve güçlü bir beden. Profesyonel bir bakım merkezinde ebeveynleriniz komşularıyla birlikte taze ve lezzetli yiyeceklere ulaşabilmekte, İster odalarında, ister ortak alanlarında yeni arkadaşlıklar kurabilmekte, günlük beslenme ve sıvı miktarları takip edilmekte, hastalandıkları durumlarda serum takviyesi, ilaç düzenlemesi gibi hizmetlerden faydalanabilmekte ve fizyoterapi seanslarımızla yaşamlarını daha kaliteli bir hale getirmektedirler. beş. Aile bağlarını güçlü tutmak. Ebeveyninizin bir bakım evine taşınması sizin ya da kendisinin bir kararı olabilir. Verdiğiniz bu karar aile bağlarınızı güçlendirecektir. Çünkü yaşlı bakımı fiziksel ve psikolojik açıdan çeşitli zorlukları olan bir alandır. Özellikle bakım hizmeti veren kişi üzerinde ciddi bir sorumluluk, gelecek kaygısı, aile ilişkilerinde bozulma, anne baba çocuk rolündeki karmaşa sebebiyle çeşitli ruhsal çöküntülere neden olmaktadır. Ebeveyninizin daha rahat bir yaşam sürmesi için bulacağınız kaliteli bir bakım merkezi sizlerin de ruhsal açıdan rahatlamanızı sağlayacak. Neye karar verirseniz verin, uzman personellerimiz bakım vermenin karmaşıklığını aşmanıza yardımcı olmak ve huzurevine geçiş sürecinde sizlere rehberlik etmek için kuruluşlarımızda hazır bulunuyorlar. Sizlere mutlu, huzurlu, sağlıklı ve güzelliklerle dolu bir yaşam dileriz. Videomuzun açıklama kısmında bulunan iletişim numaralarından bizlere ulaşabilir, kuruluşlarımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.